Merhaba arkadaşlar, bugün efsane bir saralle tarifiyle karşınızdayım. Gerekli malzemeler 1 adet margarin, 3 adet yumurta, 12 yemek kaşığı şeker ve 100 gram kakao. Şimdi bu malzemeleri sırasıyla sizlere gösterdim. Siz saralleyi yaparken önce margarini eritin. Diğer işlemleri yaptığınız sırada margarin soğumuş olur. Ben ilk önce diğer işlemleri yaptım. Daha sonra margarini erittim. Soğuması için biraz bekledim, yani birazcık zaman kaybım oldu. Hemen yapılışına geçebiliriz. Sırasıyla 3 adet yumurtayı kırıyoruz tenceremize. Siz başka bir şey de kullanabilirsiniz. Ben derin olduğu için tencere tercih ettim. Fakat en küçük tencere. Yumurtaları kırdıktan sonra yaklaşık 5 dakika kadar mikserle çırpıyoruz. Böyle köpük köpük olana kadar devam ediyoruz. Yumurtaların boyutu en küçük boy olursa daha iyi olur. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Siz sıkılmayın diye de videoyu birazcık hızlandırdım. Birinci kademede biraz çırptıktan sonra mikseri ikinci kademeye çıkartıyorum. Birazcık bu şekilde devam ediyorum. Videoyu bitirdikten sonra kanalımdaki diğer videoları izlemeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi şekerimizi yavaş yavaş ilave ederek çırpıyoruz. Arkadaşlar sarallenin tadı efsane gerçekten. O kadar güzel, o kadar hoşuma gitti ki sizinle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de yaptığınız zaman hoşunuza gider ve severek yersiniz. Şimdi videoyu izlemeye devam edelim. Şekerin işlemi bittikten sonra erittiğimiz margarini eklememiz gerekiyor. Fakat ben videonun başında, yani hepsine başlamadan önce margarini eritmediğim için burada videoya kısa bir ara veriyorum ve margarini eritiyorum. Kıvamı ise videoda göründüğü gibi arkadaşlar. Ben beğendim. Margarinin tamamı erimek üzere burada. Ve kısa bir süre sonra tamamı eriyor. Yaklaşık 10 dakika kadar da soğuması için kenara bırakıyorum. Margarin soğuduktan sonra karışımımıza bunu da ekliyoruz ve tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Bir 5 dakika kadar da bu şekilde çırpıyoruz arkadaşlar.
Şimdi ise kakaomuzu ekliyoruz. 100 gram kakao demiştik videonun başında. Onun tamamını ekledikten sonra tekrar çırpıyoruz. Bir 5 dakika kadar da bunu çırptıktan sonra kıvamını göstereceğim sizlere. Bu şekilde soğuması için dolaba yerleştiriyoruz. Daha sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Kakaosu tozmasın diye bu şekilde önceden şey yapıyoruz. Karıştırıyorum çırpmadan önce. Daha sonra çırpmaya devam ediyorum. Ben dediğim gibi tadını çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Daha çok yaparsınız. Şimdi sizlere kıvamını göstereceğim. Kaşık yardımıyla. Gördüğünüz gibi çok da sıvı bir şey değil. Zaten bu zamanla soğuyacak dolapta kaldıkça. Bakın tam da bu şekilde. Videomuzun sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir videomda. Diğer videolara göz atmayı unutmayın tekrardan ve abone olmayı hatırlatayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.